Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir video ile karşınızdayım. Güzel oyuncu Hande Erçel'den muhteşem bir video ile geldim. Hande Erçel bildiğiniz gibi her zaman göz önünde oluyor. Güzelliğiyle ve oyunculuğuyla herkes kendine hayran bırakıyor. Sık sık adından söz ettiriyor. Sevgilileriyle olan görüntüleri de her zaman ilgi çekiyor. Biz de Hande Erçel'den yepyeni görüntüleri her daim sizlere sunmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, Hande Erçel'den yeni görüntülerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi seyirler.